Bunlar da kimdir? Ha, Ahmet'i mi çekecek?
He, seni de çekeyim de.
Çek beni, çekme. Beni çekme.
Niye?
Sen bana at, ben paylaşırım. Sadece Ahmet'i çek.
YouTube'a atacağız da.
Tamam.
Aha. Merhaba, hoş geldin. Ama kaçırdın elinde.
Ahmetciğim, 5 kişi koyamadık sepete.
Efendim şekerim.
Sonra bu soğutucuyu bulduk. Buna koyduk. Zorla.
Gel bak.
Ama yere de vurdu kafası. Bir kafasını da kontrol et.
Kafasının neyini kontrol edeyim abla?
Paşam. Paşam.
Ya şu kadar sakin kediyi nasıl tutamıyorsun ya?
Ama şu an sakinleşti. Böyle değildi ki. Tutamıyorum diye bir şey olur mu?
Ama düzeldi değil mi?
Şimdi kulağına bakıyorsun. Bir yara gibi bir şey vardı. Hani damla damlattık.
Evet, kulağında hala sıkıntı var.
İşte varsa önlemini alalım. Şeyine bakıyorsun. Ateşi düşmüş mü? Tırnakları kesiliyor. Bütün yaşam ünitelerini yapıyorsun.
Tamam, hadi bakalım.
Ve şu anki benim onu yakalama darbelerim ona şey yaptı mı onu bak lütfen.
Hocam ilk önce tırnakları mı? Önce tırnakları keselim.
Zedeleme yaptı mı? O yaptıysa çok üzülürüm. Kalorifer dairesine girdi.
Şeyle nasıl? Şansla nasıl arası?
Bugün attım Instagram'a.
Şansımla. Görmedim.
Benim kontrolümde iyi. Ama şu an şansım yok.
Şansım saldırıyor mu ona?
Şu an şansım feryat ediyordu kapıda. Biz bunu yakalamaya çalışırken onu çıkaracağımızı zannetti. İş buna dönünce biraz şeyleşti. Psikolojikman rahatsız oldu. Şimdi hemen ona yetişeceğiz. Bu da nasıl sakinleşti şu an anlamadım.
Benim ellerim, şu ellerim.
Tamam. Acaba darbe aldı da ondan mı sakinleşti?
Mucizevi eller. Acaba ya beyin kanaması geçiriyorsa?
Allah korusun.
Yok abla bir şey yok. Kedim benden sağlam ya. Bak ona. Dur bakacağız şimdi ateşine ateşine.
İyileştirmiş miyim? Ha, önemli olan o. Biliyorsun bu sokak kedisi ölümden döndü. Heh, ben bakamam. Ben şöyle döneyim. Niye bu kadar? Bak yırttı montu.
Sen şimdi bakacak mı buna, bakmayacak mı? Ne yapıyorsun?
Ahmetciğim inanmıyorsun. Bak montumu yırttı.
Ew.
<laughs> Ay canım.
Bir şey yok.
Ben buradayım annem.
Yemek yiyor mu?
Efendim?
Yemek yiyor mu?
Hem de nasıl?
Tamam. Kusma ishal var mı?
Yok.
Tamam. Her şey yolunda.
Ateşi var mı?
Çok az. Ama bu kadar koşuşturmaya normal.
Ondan oldu değil mi?
Aha.
Şu anki arbededen mi oldu?
Yani.
Ama senden bir ricam var. Eğer ateşi varsa bir şey ver ona şu an. Biraz korktu. Korkusu yatışsın. Biraz rehavet çöksün de biraz evde istirahate ayrılsın. Gel canım.
Nesi var? He?
Sakinleşti. Sanki kafadan darbe aldı.
Yok yok.
Beyin şeyi geçirdi.
Boynu niye öyle? Ahmet niye boynu öyle?
İyi iyi bir şey yok. Gözleri mözleri her şey yolunda ya. Bir şey yok bunun.
İlk gününe rağmen nasıl?
Çok iyi tabii.
Ama boynu biraz eğri kaldı sanki.
Ne zamanda?
Boynu eğri ilk geldiği günden beri.
Kulağından dolayı. Kulağına şimdi ilaç yazacağız.
Yaz. Tamam.
Şu kulağını azıcık bir temizleyeyim onu.
Temizle artık onu. Kurtlanmıştı biliyorsun değil mi Ahmet?
Bak da yuvarlan düşme. Bugün zaten düşmediydim düş.
Ahmet kurtlanmıştı biliyorsun.
Efendim.
Kulakları yara, kurtlanmıştı, ateşi 40 dereceydi. Baygınlık geçirmişti, yani ölmek üzereydi kısaca. Nasıl buldun? Bakmış mıyım güzel?
Güzel bakmışsın. Bravo.
Teşekkür ederim.
Ya yapacağını zaten biliyordum abla senin bunu.
Hepimizden Allah razı olsun. Şimdi hayatına kavuşturduk. Dışarıda bırakabilirim doğal ortamını ama biraz sürüncede kaldım.
Ahmet diyorum ki eve alışıyor ya bu.
Evet.
Diyorum bak eve alışır, sıcaklığına alışır, dışarıda yapamaz. Karar ver. Ya bizle beraber yaşasın yahut da dışarı bırak.
Ne diyorsun Ahmet?
Bence sizde yaşasın. Ne? Bu kadar uğraştınız, yaşarsın sizde. Ne olacak?
Yok, bizim için fark etmez. Dışarıda ben 50 tane bakıyorum zaten.
E tamam, şansım da bir şekilde alıştı şansım da ona. Tamam.
Şansımın şu an biraz morali bozuldu. Hemen onu takviye etmemiz lazım ki üzülmesin.
Bunun sıkıntısı kafasının boynu bükük olması kulağından dolayı.
Onun için boynu eğri, hep böyle yan bakıyor bize. Biz dedik herhalde aldığı darbelerden.
Hayır. Boynunun bükük olmasının sebebi
Peki Ahmetciğim, şu an niye bu kadar tepki yaptı şu çantaya girerken?
bir şey diyemiyorum ki.
Ben onu kucağımda buraya getirmiştim biliyorsun.
Evet.
Ama o zaman ölüyordu.
Çantadan o şey ya çok büyük ihtimalle alırken holololololo oldunuz o yüzden.
Hayır, hayır, çok severek böyle konuşarak aldım. İlk zaman getirdiğimde ama ölmek üzereydi.
Şeyi sorar mısın bu yıkama işini?
Ha, yıkayalım mı? Ne yapacağız?
Tertemiz kedi nesi var bunun?
Sokak kedisi bu.
Ne o sokak kedisi? Sen şansımı çitilediğinden dolayı zannediyorsun ki bütün hayvanlar yıkanır.
Yani.
Gerek yok.
Çok mu pisti kulakları? Şimdi bütün tırnaklarını kestin mi Ahmet?
Kestim.
Ay canım benim, Allah razı olsun senden. Senin de çok büyük katkın var. Sen olmasaydın ne yapardık? Seni Allah başımızdan eksik etmesin. Çok geliştirdin kendini.
Teşekkürler seninle de.
İlk günden bugüne çok fazla geliştirdin. Artık duayenleşiyorsun benim gözümde.
Teşekkürler. Hop. Tamam. Sakin bir şey yok, tamam. Azıcık acı da olabilir.
Ama acıttın. Ay.
Olabilir. Hepimiz gerildik şu anda.
Ama acıtmadan yap da canım.
Acıtmalık değil. İçeride şey var.
Ne var?
Onu rahatsız eden bir şey var işte o yüzden.
Kurt mu var?
Yok, kurt yok. Kulağın içinde bayağı enfeksiyonu var. Tut onu.
Onu iyileştir Ahmet, sana zahmet ne olur.
Bırak da adam işini yapsın. Az çenen dursun lütfen.
Kameraya çıkıyor konuşmaların ha. Onları kesin ha, sakın yayınlamayın.
Tamam.
Ağlıyor mu şu an Ahmet?
Yok yok yok.
Kulağın içi çok kirli.
Ne?
Kulağının içi çok kirli diyorum. Onu temizliyorum.
Tabii canım, çöplükte yaşayanın kulağının içi nasıl olacak? Evde bizim şansım yaşıyor da bazen kirli.
Allah aşkına ya.
Tamam, ben bakmıyorum.
Çık dışarıya.
Yok yok.
Şeyse.
Canım. Evet canım. Evet. İyileşeceğim, korkma. Ne çıktı Ahmet?
Kir.
Tamam.
Sakinleşti birden. Şu an ama onu alırken yere düştü. Düşünce kafasını vurdu.
Bir şey olmaz.
Çok akıllı bir kedi ya.
İyi.
Sakin şampiyon.
İsmi Şanslı.
Ben ona yan kafa diyorum.
Canım, korkma annem. Korkma annem. Evet canım. Şansım da öyle havlıyor ki Ahmet. İlk defa hayatının şokunu yaşıyor şu an. Canım.
Son bir tane. Hadi bakalım.
Son bir tane.
Son bir tane.
Evet canım.
Atacak kendini. Tamam. Tamam. Tamam çocuk.
Neymiş Ahmet?
Şey yok ki.
Yok bir şey yok. Gir işte.
Hep kir yani.
O yüzden kafasını yamuk tutuyor. Gel bir parazit yapalım sana gel.
Başka bir aşısı var mı?
İlerleyen zamanda yaparız. Kuduz falan yaparız.
Pire mire bir şeysi.
Onu yapacağım şimdi işte. Bununkini şanslı mı koydum?
Evet.
Şansım şanslı. İyi güzel.
Uyusun diye Burak daha doğrusu söyledi bana.
Burak bana ne zaman geliyor?
Gelecek gelecek.
Gelecek gelecek, 2 ay oldu, gelsin de haydi.
Yes.
Uğrasın bana.
Canım benim, senden Allah razı olsun. Her derdimize koşuyorsun.
Cümlemiz.
Seni Allah başımızdan eksik etmesin.
Eşek sıpası. Eşek sıpası. Yat kadın, kalk bu kadına dua et.
Neden?
Sokaklarda sürünüyordun. Aldı kurtardı seni.
Teşekkür ederim olsun. Ahmet'im şimdi ne diyorsun bu işe?
Bay bay yap kameraları, bay bay. Ne işine ne diyorsun?
Her şeyi normal mi?
Tamam tamam gayet iyi. Kulağı